Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoşgeldiniz. Ee, yarın için misafirlerim var. Hazırlığa başladım. Öncelikle poğaçamı yaparak hazırlığıma başlıyorum. Malzemelerimi önden hazırladım. Şöyle bir bardak sıvı yağım var. Ardından bir bardak sütüm var. Ardından da bir bardak ılık suyum var. Su ve sütüm ılık olması gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde devam edeceğim. Detayları size zaten göstermiş olacağım. Ee, sonrasında tatlı yapacağım. Sütlü tatlı. Ayrıyeten bir de elmalı kurabiye yapmayı düşünüyorum. Zamanım yetişirse tabii ki. Ee, sizlere güzel bir video hazırlayacağım. Beklemede kalın. İleriki videolarda zaten tatlılarımın, pastamın, poğaçamın sonunu görmüş olacaksınız. Öncelikle hazırlığa başlamadan önce kanalıma abone olup beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Ee, iyi seyirler diliyorum. Ee, bir bardak sıvı yağım var, bir bardak sütüm var. Bir bardak da ılık suyum var.
Anne çekil.
Bir paket mayam var. Tuz ve toz şekerim var, birer kaşık. Şöyle biraz karıştıracağım. Mayalanmasını bekleyeceğim. Biraz mayalandıktan sonra unumu yavaş yavaş ilave ederek yoğurmaya başlayacağım. Unum ortalama beş altı bardak gidiyor.
Ver.
Siz yine kontrollü bir şekilde ekleyin. Ee, sert bir hamur elde etmeyeceğiz. Yumuşak kıvamda bir hamur olması gerekiyor. En önemlisi de güzelce ne mayalanması gerekiyor. Tepsi mayası, ön mayası, e, sonrasından yine dinlendirmemiz gerekiyor. Aşamaları size zaten göstermiş olacağım.
Değil mi? Başlayayım mı?
Hayır hayır ben yaparım Yusra'cığım.
Anne ben de sen yapmak istiyorum.
Ama daha hamur yoğurmadım ki.
Anne ben de sen yapmak istiyorum.
Evet arkadaşlar, hamurum hazır oldu. Bu şekilde gördüğünüz gibi kıvamı böyle yumuşak tarzında olması gerekiyor. Ee, fazla un koyup sertleştirmeyin. Ee, unu fazla olursa sert bir poğaça hamuru olursa poğaçanız sert olur. Bu şekilde hazırladım. Güzelce ne yoğruldu. Ee, yumuşak bir kıvamda oldu. Şimdi güzelce üzerini kapatacağım. En az bir saat e, mayalanmaya bırakacağım.
Ben de sen yapmak istiyorum.
Sonrasında tekrardan bezelere ayırıp tepsi mayası falan vereceğim.
Çekilsene.
Onu da yaptığım zaman sizlere detaylı olarak gösteririm.
Anne biraz çekilsene ben gel. Çekilsene.
Üzerini streçledim. Bu şekilde bir sofra beziyle kapattım. Bir saat, bir buçuk saat mayalanmaya, dinlenmeye bırakacağım.
Evet arkadaşlar, poğaçam hazır. Gayet güzel mayalandı. Bir buçuk saattir hemen hemen. Yani bir buçuk saate yakın oldu ve hamurum güzelce mayalandı gördüğünüz gibi. Şimdi tekrardan elimle hamurumu toparlayacağım. Sonrasında havasını söndürüp havasını söndürmek için tamam yoğuracağım.
Anne ben de. Ben, ben de sana tamam mı?
Sonra bezeler halinde eşit bezelere böleceğim.
Ben ben var. Şimdi doydum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bezelerimi hazırladım. Bayağı bereketli bir şekilde çıktı. Şimdi ben içine kaşar kullanacağım. Siz bunun içine patates ya da üzerine biber sosu hazırlayıp bu şekilde de sürebilirsiniz. İstediğiniz gibi hazırlayabilirsiniz. Ben şöyle iki parça ya da bir parça olacak şekilde e, kaşar dilimlemiştim. Onları koyacağım.
Yaptım anne.
Tekrardan yuvarlak yapıp tepsime dizeceğim.
Şimdi. Şimdi sen ne burada yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir tepsimi ben hazırlamış oldum. Tepsi mayasına bırakacağım. Bir on beş yirmi dakika bu şekilde bekleteceğim. Sonra yumurta sarılarını sürüp fırına göndereceğim. yüz seksen derecede pişireceğim. Hafif pembeleştikten sonra çıkartacağım. Serpeceğim. Çörek otu ya da küncü de serpebilirsiniz ama ben haşhaşı da çok beğeniyorum görüntü olarak. O yüzden haşhaş sermek istedim. Şimdi bu şekilde fırına göndereceğim. Bu, bu ölçülerle ortalama iki tepsi iki tepsi poğaçam çıktı. Siz bunu iki ölçü ya da azaltıp arttırabilirsiniz. Size kalmış. Bazen ben bu şekilde aynı ölçüleri ikiye katlayarak fazladan yapıp dondurucuya da atabiliyorum. O şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi ben bunları pişirip sonra da pişmiş halini size göstereceğim. Evet arkadaşlar, poğaçalarım hazır. Gördüğünüz gibi gayet güzel puf puf oldular ve üzerleri nar gibi kızardı gerçekten. Ee, bu şekilde benim gösterdiğim tarifle e, detaylara uyarsanız efsane bir poğaça elde edersiniz. Poğaçadan daha güzel nasıl bir poğaça olur bilemiyorum. Şimdi size içini daha detaylı olarak göstereceğim. Sonra üzerini örteceğim.
Öyledir. Şimdi ben poğaçamı size bu şekilde gösterdim. Ee, hazır olduğuna göre diğer tatlılarımın hazırlığına başlayabilirim. Poğaçamı şimdi olduğu gibi böyle bırakacağım. Misafirlerim gelmeden önce servise alıp o şekilde ikram edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci ikramlığım olarak elmalı kurabiye yapacağım. Onun için elmalarımı rendelemeye başladım. Normalde elmayı soyuyorum ama e, kabuğu ince olduğu için soymaya gerek duymadım. Bir de bu sefer elmalı kurabiyemi muffin kalıplarında yapmayı düşünüyorum. Daha önce yaptığımda açıyordum, yuvarlak kesip e, yarım elma, yarım ay şeklinde biraz zaman aldırıyordu. Bu şekilde daha pratik olacaktır. Bir de sunumu daha güzel görünmesi açısından. Bu şekilde deneyeceğim. Bakalım bu sefer nasıl olacak. Üzerine biraz şeker ekledim. Yarım çay bardağı kadar, yani üç yemek kaşığı toz şeker, öyle diyeyim. Biraz kavuracağım. Sonrasından bir tatlı kaşığı tarçın, bir de kırılmış ceviz ekleyeceğim. Sonra da soğumaya bırakacağım arkadaşlar. Elmalarımı güzelce ne pişirdim. Suyunu çekene kadar gayet güzel yumuşadılar. Şimdi bir tatlı kaşığı tarçın ekleyeceğim. Bir de ardından şöyle ceviz kırmıştım. Onu da ekleyeceğim. Bu şekilde iç harcım hazır. Soğumaya bırakacağım. Sonra kurabiyemi yapımına başlayacağım. Bu tarz meyveli kurabiyelerde ya da meyveli tatlılara tarçın çok yakışıyor. Ben normalde tarçın pek sevmem ama bazı tatlılarda ve me- özellikle meyveli tatlılarda gerçekten kurabiyelerde çok yakışıyor. Ee, beğenmiyorsanız, sevmiyorsanız da bir deneyin derim yani. Şans verin bence.
Evet arkadaşlar, şimdi elmalı kurabiye hamurum için hazırlığa başladım. Şöyle önceden dolaptan çıkardığım oda ısısında tereyağım vardı. Gayet güzel bir şekilde yumuşadı. Ee, kurabiye hamurlarında yumuşamış tereyağı kullanırsanız hamurun lezzeti daha farklı olur ve daha kolay olur yoğurması. Bu da size aklınızda bulunabilir. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir adet yumurta, bir tatlı kaşığı kadar kabartma tozu ve toz şeker. Şimdi bunları güzelce yoğuracağım. Tereyağım biraz karıştıktan sonra unumu azar azar kontrollü bir şekilde ekleyerek yoğurmaya devam edeceğim. Kurabiye hamurumun kıvamını göstermek istiyorum. Gayet bir şey, güzel bir şekilde yumuşak kıvamlı bir hamur olması gerekiyor. Şimdi ben eşit bir şekilde yuvarlak bezeler hazırlayıp kenara ayıracağım. Bir de böyle bir parça ayırdım. Bunu olduğu gibi dondurucuya atacağım. En son üzerine rendeleyip o şekilde kırıntı şeklini verip kurabiyelerimin üzerine süs yapacağım. Siz de hazırlarken ilk olarak dondurucuya atmayı unutmayın. Tabi bu size kalmış. İsterseniz koymaya da bilirsiniz. Koyarsanız da güzel olur. Koymasanız da olur. Nasıl isterseniz.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi sütlü, irmikli bir tatlı yapacağım. Üzerine orman meyve sosu gezdireceğim. O şekilde aşamalarını size gösteririm. Öncelikle bir su bardağı şekerim var. Bir su bardağı irmiğim. bir litre sütüm var. Boşaltacağım. Normal muhallebi tarzında çırparak pişirmeye başlayacağım. Evet arkadaşlar, tatlımı bu şekilde karıştırarak pişmesini, yoğunlaşmasını bekliyorum. Dün akşam elmalı kurabiyelerimi yaptım. Poğaçalarımı zaten beraber yapmıştık. Onları ben geceden yapıp dolaba kaldırdım. Streçleyip o şekilde dolaba kaldırdım. Bu tatlıyı da geceden yapacaktım aslında ama hani genelde sütlü tatlılar bekledikçe yoğunlaşıyor. Daha da koyulaştığı için sert bir kıvam olsun istemedim. Ee, sabah yaparım diye düşündüm. O yüzden şimdi sabah yapıyorum. Tatlımı hemen bitireceğim. Evi toparlamaya, temizliğe başlayacağım. Saat bir gibi öğleden sonra arkadaşlarım gelmeye başlar. Ben de hazır olurum inşallah o zamana kadar. Çocuklarla biraz zor oluyor ama bir ev süpürürüm. Dünden zaten evi toparlamıştım. Bir ev süpürürüm, yer silme falan, sehpaları silerim, balkon temizliği. Ee, öyle ufak tefek işler yani, bir saatlik ev temizliğim var. O şekilde öncelikle tatlımı yapayım dedim. Tatlım soğurken, dinlenirken ben de ev işlerimi bitiririm diye düşündüm. Bu tatlıyı da ilk defa deniyorum. Şöyle daha önce denemiştim ama üzerine e, çikolata ganajı hazırladım. O şekilde yapmıştım. Çok lezzetli olmuştu. Çok hafif, tam bir yaz tatlısı olmuştu. Bayağıdır yapmadığım aklıma geldi. Kendimce fikir edindim. Üzerine çikolata ganajı değil de orman meyveli sos gezdirmek istedim bu sefer. Hafif, eşkimsi, mayhoş bir lezzeti olsun istedim. Mesela ben bir tatlı tarifi ya da poğaça tarifi <clears throat> yaptığım zaman, aldığım zaman internetten illaki o tarifle oynama yaparım.
Ee, bazen tutmuyor, bozulabiliyor ama bazen de daha da güzel oluyor. Mesela tatlılarda, tariflerde yazan e, bir tatlıda bir su bardağı dolu dolu ya da bir buçuk su bardağı toz şeker. O kadar ben ekleme yapmıyorum açıkçası. Yani bir buçuk su bardağı şeker fazla gelecektir. Zaten şeker ayrıyeten zararlı. E, bir de tatlının içine o kadar şeker ben koymuyorum. Ya bire düşürüyorum ya da çeyreğe düşürüyorum onu. Daha hafif, daha lezzetli olsun diye, kesmesin diye, hani sağlığımızı da düşünmek gerek. Sizler mesela oynama yapar mısınız? Tarifleri olduğu gibi mi uygularsınız? Ya da illaki bir eksiltme ya da artırma yapar mısınız? Ben de o şekilde deneyip nasıl yaptıysam sizlere de tarifi olduğu gibi yazıyorum arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla hazırlayıp uygulayabilirsiniz. Ben zaten yaptığım tatlılarda, değişik şey lezzetlerde çoğunda illaki bir ayrıyeten misafirlerim ya da değişik kişiler vardır. Özellikle sorarım hani nasıl, beğendiniz mi? Damak tadınıza uydu mu? Eksiği ya da artısı var mı? Nasıl olmasını isterdin diye sorarım. Genelde şimdiye kadar hiç böyle sorun yaşamadım. Hep beğenildi. Çok şükür. E, el lezzetim de var. Buna inanıyorum. Öyle. Yavaş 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 tatlım yoğunlaşmaya başladı. Şimdi altını kapatacağım. Tereyağı eriyene kadar çırpmaya devam edeceğim. Biraz soğusun. Sonra kalıbımı alacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben böyle kelepçeli bir kalıbım vardı. Onu kullanmak istedim. Bir de servis tabağımı önceden biraz ıslattım ki servis ederken sütlü tatlı olduğu için yapışma yapmasın. Şimdi boşaltacağım tatlımı. Arkadaşlar orman meyve sosumdan vazgeçtim ben. Hemen çikolatalı bir ganaj hazırladım. O şekilde bu tatlımı tamamlayacağım. Orman meyveli sosumdan vazgeçme sebebim ilk defa yapacağım. Ee, bir de herkesin damak tadına uymayabilir. O yüzden hiç riske atmak istemedim. Öyle. Arkadaşlar misafirlerim yavaş yavaş bir saate gelmeye başlarlar. Ben de ikramlıklarımı servis tabağıma almaya başlayacağım. Şöyle öncelikle elmalı kurabiyelerimi servis tabağına alacağım.
Anne.
Hı.
Şimdi poğaçalarımı da servis tabağıma alacağım. Bakın yumuşaklığı hala aynı. Gayet güzel, puf puf. Hiç sertleşme falan olmamış. Misafirlerim birazdan gelmeye başlarlar. Ben de sunumluklarımı şöyle tezgahıma çıkardım. Poğaçalarım burada, elmalı kurabiyelerim burada. Pasta tabaklarımı, çay bardaklarımı, kahve fincanlarımı da hazırladım. E, misafirim gelirken mutfakta çalışmayı sevmediğim için önden hazırladım. Hazırda dursunlar. Misafirim varken misafirlerle ilgilenip uzun uzun sohbet etmek daha değerli benim için. Bugünkü hazırlıklarım da bu şekilde oldu. Umarım sizler için güzel fikirler olmuştur. Beğenileriniz ve yorumlarınız benim için çok kıymetli. Kanalıma abone olup beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.